19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal, üniversite yöneticilerine liderlik ve yöneticilik eğitimi verdi. Ahi Evran Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı tarafından hizmet içi eğitim kapsamında liderlik ve yöneticilik eğitimi düzenlendi. Ahi Evran Üniversitesi Ahi Evran Kongre ve Kültür Merkezi 15 Temmuz Milli İrade Salonu'nda gerçekleşen eğitim 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal tarafından verildi. Üniversitenin idarecilerine yönelik yapılan eğitime Ahi Evran Üniversite Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ahmet Gökbel, Profesör Doktor Mustafa Kurt ve Profesör Doktor Mustafa Kasım Karahocagil, Genel Sekreter Mehmet Zeki Küçük, Genel Sekreter Yardımcıları, Dekan ve Dekan Yardımcıları, Enstitü Yüksekokul Merkez Müdürleri ve Yardımcıları, Bölüm ve Ana Bilim Dalı Başkanları, Daire Başkanları, Müşavirler, Fakülte, Yüksekokul Enstitüsü Sekreterleri, Şube Müdürleri, şefler ile akademik ve idari personel katıldı. Hizmet içi eğitim öncesinde 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal, Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya'yı makamında ziyaret ederek her iki üniversitenin genel durumu hakkında fikir alışverişinde bulundular. Hizmet içi eğitim kapsamında 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal'ı üniversitemizde ağırlamaktan memnuniyet duyduklarını belirten Rektör Karakaya, üniversitemiz yöneticilerinin liderlik ve yöneticilik konusunda Rektör Ünal'ın engin bilgi ve tecrübesinden faydalanmasının önemli olduğunu vurguladı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Profesör Doktor Vatan Karakaya, 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal'a teşekkür etti. Rektör Karakaya, lider çalıştığı kurumun yarını, istikbalini düşünen kişidir. Makam ziyaretinin ardından hizmet içi eğitime geçildi. Eğitim programının açılış konuşmasını yapan üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya, kalite çalışmaları kapsamında üniversitemiz idarecileri ve yöneticilerinin liderlik ve yöneticilik eğitimi almasının gerekli olduğunu vurgulayarak bu eğitimi gerçekleştirdiklerini söyledi. İyi bir yönetim için iyi bir eğitimin olması bir hakikattir diyen Rektör Karakaya konuşmasına şöyle devam etti. Lider derdi olan insandır. Lider çalıştığı kurumun yarınını, istikbalini düşünen kişidir. İnsanın çok önemli bir varlık olduğunu dile getiren üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya bu anlamda insan yetiştirmenin de çok önemli bir mesele olduğunu anlattı. Rektör Ünal, bireyde sorun çözme, eleştiriye açık olma gibi özellikler varsa o birey lider ve yönetici olma kabiliyetine de sahiptir.
Rektör Ünal sunumunda kültür ve liderlik ve yöneticilik kavramlarının bağlantısına değinerek kurum kültürü bulunan her bireyin lider ve yönetici olabileceğine değindi. İnsanın aslında kendisinin bir yönetici olduğunu anlatan Profesör Doktor Yavuz Ünal, insan baba olarak bir yöneticidir, anne olarak, çocuk olarak ve birey olarak da bir yöneticidir dedi.